Kıymetli dostlar, görünen o ki şimdilik kademeli emeklilik yasasını rafa kaldırdılar. Ama sanmayın ki bu yasa tamamen rafta kalacak. Şundan emin olun dostlar. iki bin yirmi sekiz genel seçimleri yaklaşmaya başladığı takdirde, yani iki bin yirmi yedi ortaları, iki bin yirmi yedi sonları, o aralar bu yasayı geri raftan indirip tekrar gündeme taşıyacaklar. Ve bu yasa çıkacak. Sadece oy toplama amaçlı. E Y T'de yaptıkları gibi dostlar. Bu süreçte size tavsiyem dostlar, eğer ki imkanınız varsa, eğer ki imkanınız varsa askerlik prim borçlanmanızı yaptırın. Doğum prim borçlanmanızı yaptırın. Sigortanız artsın. Tekrar diyorum, eğer ki imkanınız varsa askerlik prim borçlanmanızı yaptırın. Doğum prim borçlanmanızı yaptırın. Sigortanız artsın. Bu emekli olma şansınızı birazcık daha yükseltir dostlar. En azından elli beş altmış yaşına kadar beklemezsiniz. Selamlar.